İçinizdeki şeytan ne diyor?
Çıkmayacak da teselli olsun.
Vallahi içimdeki şeytan bana genelde hep iddia oynamamı söylüyor ya. Tutar diyor. Ama hiçbir zaman da tutmuyor maalesef.
İçinizdeki şeytan ne diyor?
Çıkacak, öyle hissediyorum.
İçinizdeki şeytan ne diyor?
Bize çıkmaz da yine de bekle diyor bu havada.
Önce kendim, ondan sonra beslemin çocuklarına yardım eder. Tokat ile selam göndereyim.
İçimdeki şeytan şu parayı bul ve bu ülkeyi terk et diyor şu an.
Bileti almadık. Biz yurt dışında kaldığımız için lotoyu Almanya'da alacağız. İçimizdeki şeytan sakın alma diyor. Biz zaten milyoneriz, onun için almıyoruz bilet.
Şeytana ters takla attırırız herhalde, bilmiyorum yani.
Ben seni tanıyorum.
Öyle mi?
Parayı bul harca diyor, ne desin?
Tamam, içinizdeki şeytan ne diyor?
Abi vallahi şu piyangoyu tutturayım. Her yere tuvalet açacağım. Umumi tuvalet.
Benim içimdeki şeytan, ben kendim şeytanım abi, öyle söyleyeyim sana. İçimde hiçbir şeytanlık yok. Tertemiz insanım ben. Ama bana çıkar mı? Bu sabah Kur'an okudum, belki çıkabilir. Ne günah? Milli piyango mu? Abi bu dünyada günah, günah diye bir şey yok bence.
İçinizdeki şeytan ne diyor?
Bana şimdi eskaza Milli Piyango'dan yani büyük bir para çıksa ilk evvela ben bir Bakırköy Akıl Hastanesi'ne gideceğim. Kendimi test ettireceğim. Ondan sonra yani bir düşüncem bu parayı nasıl harcarım diye.
Benim içimdeki şeytan alma diyor ama ben alıyorum.
Bir al diyor, bir alma diyor.
İki tane.
5 tane, 10 tane alıyorum, çıkmadı hiç. Hiç.
Sizin içinizdeki şeytan ne diyor?
Git Nimet abladan bilet al dedi. Bunun için de Sivas'tan geldim.
Çıksa paraları yiyelim diyor.
İçinizdeki şeytan ne diyor efendim?
Valla koyun gibi girdik kuyruğa. Bekliyoruz bakalım, alacağız bir şeyler.
Şeytanla ortaklık yaptık ya, sıkıntı yok.
İçimdeki şeytan çıkacak diyor.
İçinizdeki şeytan ne diyor?
Alma çıkmaz diyor.
İçimdeki şeytan şu millete uy, milli piyango al diyor. Bizim içimizdeki şeytan ne diyecek? İnşallah bize çıkardı.
İçimdeki şeytan 5 tane daha al, 10 tane daha al. 20-30 tane aldım.
Valla ben kendim almıyorum da dayım istedi, onu alıyorum.
Efendim içinizdeki şeytan ne diyor?
Büyük ikramiye senin diyor.
Git 30 tane bilet al dedi.
Dene şansını diyor, o kadar.
Bizim içimizdeki şeytanlar çok şeytanlar ya.
Benim içimdeki şeytan, ben senelerdir, 40 senedir buradayım. Hiç gelip kuyruğa girip bir bilet almadım. Bu sene dürttü şeytan. Geldim kuyruğa girdim, alacağım. Para çıkarsa seneye bir daha gelip alacağım. Çıkmazsa bir daha gelmeyeceğim ölene kadar.
Amcaya katılıyorum aynı. Aynen.
Vallahi içimde şeytan meytan yok. Sadece fazlasını da istemiyorum. Bir ev bir araba parası yeter.
Herhalde sapıtmayız ya. Eşim bana kazak almıştı, hediye etti. Ben de ona bir tane bilet hediye edeyim dedim.
Her sene aynı şey oluyor. Bir şey çıktığı yok.
Şeytan sana çıkmaz diyor abi.
Yok abi, bana da çıkmasın eminim.
<laughs>
Kesin sana çıkacak dedi.
Kesin bana çıkacak. Garanti. Evet.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen mikrofonu.